Hepinize çocuksu günler diliyorum. Aslı merhaba, nasılsın?
Merhaba. İyiyim hocam. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim. Kapanmada kaçtın galiba sen.
<chuckles> Evet.
<laughs> Öyle bir havan var. <laughs>
Çocukların yanına kaçtım. <chuckles>
Evet. Bize bugün alerji dostu tariflerden alerji kurabiyesi yapacaksın. Hem de sürpriz iki tane oğluşunla.
Hı hı. Ben değil, onlar yapacak zaten.
E, aa, harika. O zaman heyecanla bekliyorum. Daha sonra da tadımlarını göreceğiz.
Evet.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Hı hı. Bu tarif benim kurtarıcım oldu. Hatta Doruk ilk konuşmaya başladığında bir kuvabi diyordu bu kurabiyeye.
Evet. Bir kurabiye. Ay kuzum benim.
Evet, bir kuvabi. Yani dışarı çıkmaya karar verdikleri anda zaten hazırlamaya başlasalar dışarı çıkıncaya kadar hazırlanıyor. Direkt çantalarını atıştırmalık olarak atıp çok kolay hazırlayabilirler.
Harika. Peki pişirdikten sonra uzun süre kalıyor mu?
<clears throat> Fırında mı şey mi?
Hayır hayır yani bozulmuyor kolay kolay.
Bayatlamayan bir kurabiye bu. Bozulmuyor. Aynen aynen. Hani şu paketli satılan kurabiyeler var ya, şu bebekler için falan.
üç beş gün idare ediyorsun. Evet evet.
Onları vermeye hiç gerek yok. Yumuşak yaparlarsa diş kaşıma kurabiyesi olarak verirler.
Direkt bunu.
Biraz daha sert yaparlarsa çayın yanına kendileri tüketebilir anneler.
Bakın anneler, diş kaşıma kurabiyesini çıkarıyoruz aradan.
Her türlü.
Alerjik çocuklara kurabiyeyi çıkarıyoruz. Alerjik olmasa bile çocuğunuz e, doğal bir şekilde kat, katkısız besleyelim.
Aynen öyle.
Abur cuburların yerine bunu yesin diyorsanız Aslı size muhteşem bir tarif veriyor.
<chuckles> Ben
Hadi Aslı mutfağa.
şeyi unuttum buraya aslında gelirken aceleyle kapanıyoruz diye. <chuckles> Ee, elma konsantremi getirmeyi unuttum.
<laughs>
O yüzden pudra şekeriyle yapacağım ama alternatif olarak e, şey elma konsantresiyle yapılabilir.
Ha, evet, pudra şekeri yerine.
Şekersiz isteyenler, rafine şekersiz isteyenler ya da e, elma rendeleyebilirler ya da herhangi bir me- meyveyi rendeleyip yapabilirler.
Evet. Harika.
Ben çok yaptım, kuru kayısıyla da yaptım. Her çeşit yapabilirler yani her türlü meyveyle. Muz ezip yapabilirler.
Kurabiyenin içine her şeyi katarak çeşitlendirmek ellerinde.
Aynen.
Peki seni mutfakta görmek için sabırsızlanıyorum.
Evet.
Daha doğrusu Doruk'la Deniz'in o minnak ellerini görmek için sabırsızlanıyorum. Hadi mutfağına gidelim.
Evet Doruk ve Deniz, bugün ne yapıyoruz?
Alerji kurabiyesi.
Bizim alerji dostu tarifler kitabımızdan yapıyoruz değil mi? Bu alerji kurabiyesini Doruk ve Deniz çok severek yiyordu. Hala çok seviyorlar. Malzemelerimiz neler? dört çay bardağı tam buğday unu.
Pudra şekeri,
Evet, pudra şekeri yerine elma konsantresi de kullanabilirsiniz.
su ve yağ.
Su. Evet, zeytinyağı ve biraz, evet, biraz karbonat.
Karbonat.
Hadi başlayalım mı? Önce pudra şekerini dökmek ister misin? Dök bakalım unun içine. Unun içine, unun içine.
Kat, kat, kat.
Dök dök, hepsini dök. Aferin, dök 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 dök. Hepsini dök. Birazını da kardeşin döksün istersen.
Hı, tamam.
Tamam.
Al.
Al bakalım sen de dök. Buraya buraya buraya. Bunun içine dök. Hepsini dök dök dök. Hepsini dök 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 dök. Hop, aferin.
Bunlar bitti.
Evet.
Yani biraz.
Pudra şekeri bitti. Şimdi sıra karbonatta, dök bakalım.
Biraz mı?
Hepsini.
Biraz.
Hepsini dök.
Biraz denize bırakayım.
Tamam, biraz Deniz'e bırak bakalım.
Biraz denize kaldı bu.
Tamam.
Denize
Deniz oraya değil. Oraya değil, buraya. Aferin. <laughs> Tamam, ver bakalım. Şimdi ben zeytinyağını dökeyim. Bu birazcık tehlikeli çünkü. Dur önce bir karıştıralım şunu. Şöyle hop. Sen de karıştır bakalım.
de yağ da bunun içine koyacağız böyle.
Evet, karıştır bakalım. Evet, <laughs> aferin. Allah, her yer un oldu galiba ya. <laughs>
Hmm.
Evet, zeytinyağını koydum.
Şimdi ne yapacağız?
Ve şimdi de tamam, suyunu dök biraz sen.
Bu.
Biraz da abin döksün. Kalanını da sen dök bakalım. Tamam. Şimdi karıştırma zamanı.
Elle mi?
Evet, elle. Hı.
Öyle değil, bak böyle.
Biraz Deniz de yapsın. Nasıl gidiyor kurabiye şefler?
İyi.
Hamur tuttu mu?
Biraz öyle değil, bak böyle.
<laughs> Hı.
Böyle yapacaksın, sonra böyle.
Hı. Tamam, şimdi yapacağız. Açma işlemine geçelim mi artık?
Böyle çeviriyorsun. Evet.
Oldu mu hamur?
Ee, oldu gibi sanki.
Tamam, şimdi onu ikiye bölelim.
Böyle bakalım.
Tamam, koy kabına.
Merdaneye bak.
<laughs> Tamam, abin açsın, sıra sana da geliyor. Al bakalım kalıbınla sen de şekil çıkarmaya başla.
Böyle mi?
Hayır, diğer tarafıyla.
Böyle.
Evet. Hadi bakalım Doruk, Deniz Şef bastır.
Evet, kurabiyelerimiz hazır. Önceden ısınmış yüz yetmiş beş derece fırında on iki on dört dakika pişecek. Hatta bunlar birazcık kalın olduğu için on sekiz yirmi dakika bile pişebilir. Sen de mi yaptın? Ver bakalım kurabiyeni küçüğüm. Oo, bu da Deniz kuşumun kurabiyesi. Evet, nasıl olmuş kurabiye? Deniz nasıl olmuş? Hı hı. Beğendiniz mi? O zaman öpücükler.
Aslıcığım, ben o kurabiyelerden çok onların ellerini yemek istedim. <laughs> Kurabiyelerin tadını düşünemiyorum. Muhteşem olmuştur eminim. Yalnız sonda seninki yine damgayı vurdu o lafıyla.
Evet, Doruk orada iyi alerjiler demek istemedi aslında. Afiyet olsun. <chuckles> Benim alerjik dostlarım demek.
Afiyet olsun demek istedi.
<chuckles> Alerjik dostlarım demek istedi ama.
Alerji dostlarım.
<chuckles>
<laughs> Çocuğum iyi, iyi alerjiler.
İyi alerjiler çıktı çocuğun ağzına. <chuckles>
<laughs> Bu da iyi oldu. Tam alerji sayısına göre oldu çocuğuma.
<chuckles>
Söylesek iyi alerjiler dediği diyemezdi inan.
<chuckles>
<laughs> Çok teşekkür ederim Aslı'cığım.
Ne yapsın? <chuckles> Biz teşekkür ederiz hocam.
Bize vakit ayırdığın ve mutfağını bize açtığın için çocuklarla birlikte.
Biz teşekkür ederiz. Bizi paylaştığınız, yani alerji, alerjik çocukları paylaştığınız için, bize yer verdiğiniz için.
Her zaman yeriniz hazır Aslı. Hele o minik ellerin her zaman.
Sağ olun. <chuckles> Çok teşekkürler.
Size iyi kapanmalar diliyorum. Lütfen dikkat edin kendinize.
Dikkat ediyoruz.
O zaman hepinize, evet, o zaman ne diyoruz?
Gayet izole bir hayatımız var.
Hepinize çocuksu günler.
Çocuksu günler. <chuckles> Sağ olun.
Hoşça kal.
Görüşürüz.